Ya çok fenasın ama Asiye. Bana niye haber vermedin? İzleyecektim seni. Ne oldu? Ne dediler? Beğendiler mi?
Beğendiler işte, aldılar beni.
Aferin kız sana. Ah, hadi gel.
Nereye Aybüke? Otobüsü kaçıracağız.
Mağaza var, biraz bakarız diye düşündüm. Sonraki otobüse bineriz.
Neye bakacağız, zaten paramız yok ki.
Ya ben beğendiklerimi deniyorum. Kabinde sonra internete atıyorum fotoğraf çekilip. Hadi gel 2 dakika.
Yok. Abim evde tek, aklım onda kaldı.
İyi tamam, evde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bay bay. Ay ne güzel şeyler var ya. Ya yuh. 2500 TL nedir arkadaş? Oh. Maşallah Harika Hazretleri de çatır çutur alıyor.
Yardım ister misiniz Harika Hanım?
Bunları beğendim gibi. Koy bunu alacağım.
Çaldı mı o? Vallahi çaldı. Olaya bak ya. Harika hırsız çıktı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.